Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, kolay gelsin. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazartesi günü. Daha önceki videomda yorumlarda bir arkadaşımız DOKTA hissesine bakar mısın dediği için ona bir inceleme yapayım dedim. Şimdi DOKTA hissesi yani şurada bir yükseliş trendine girmiş. Bu trendin devam ettiriyor. Öncesinde şuradan gelen bir trendi kırmış. Şuradan gelen bir trendi kırdığı için yükseliş trendine yaklaşık olarak yirmi altıdan itibaren trende başlamış ve otuz altıya kadar devam ettirmiş hemen hemen. Hisse genel itibariyle haftalara da bakalım. Haftalıkta da şunları bir tekrar bir sileyim. Daha net görün diye. Şuradan itibaren hissemizde bir burada bir trend kırılımı var. Tabi trend kırılımı e, burada kama, kama formasyonu var. Ya takoz derler. Bu takoz formasyona göre e, şurada kırdığından dolayı, yani yirmi üç lirayda haftalık olarak kırdığından dolayı trendi güzel bir şekilde devam ettirmiş. Bunu aylık olarak baktığım zaman hisse aslında aylıkta daha net belli oldu. Aylıkta yine o takozu şurada kırmış ee, ve şöyle bir çanağı tamamlamaya doğru gidiyor. kırk beş kırk ikiye doğru tekrar geri ilerliyor galiba. Daha önceki videodan da hatırlayın. Benim e, bu çizimlerde her zaman üzerinde durduğum şu kırmızı bir değerlerdir. Ve şuradaki kırmızı değeri sıfır sekizdir. Yani on sekiz virgül yetmiş altı. Bu kırmızı çizgiler önemli değerlerdi ki aylık olarak buradan dönmüş. Hatta buraya geçememiş. Tekrar geri aşağı sarkmış. Ee, buraya kırdığı zaman tekrar bir çanak formasyonunu devam ettireceğini düşünüyorum. Ee, hissenin genel yapısında iyi, fena değil yani. Şöyle bir çanak. Sonra buralar artık ne zaman gider? Tabi tahtacı ne der? Şöyle bir tabi çanak yapayım derken şöyle bir kulp da takabilir. Böyle bir Fincan kulp da yapabilir. Günlük olarak hissemiz e, yükseliş trendidir. Önemli olan burada şu kırk beş doksan değeri e, önemli bir dirençtir. Oraya geldiği zaman orada karar verebilir yatırımcı artık. Farklı bir hisseye bakayım. Hangisi olsun? Daha şu Derlux yatırım. İnsanları bir ara iyi mutlu etti. Sonra geri perişan etti. Evet. Her zaman her videomda söylediğim şu sıfır değeri onu kırıyor aşağıya doğru. Bunu kırdığı için şurada ikili tepe var. İkili tepeden sonra tekrar buralar ve buralar test edilir mantığı var ki hepsini de harfiye yapmış ve buradan yani on sekiz otuz altı civarından tekrar dönüş yapmış olarak görünüyor. Dönüş yap, kesin dönüş yaptı diyemeyiz ama burada şu yükselen pardon düşen trend vardır. Bu düşen trendin üzerinde kalıcı kaldığı zaman yani neye tekabül ediyor? yirmi beş seksen ikiye tekabül ediyor. O civarın üzerinde kalıcı kaldığı zaman şöyle, o zaman düşüş trendini bitirdi diye söyleriz. Ama şu an hala düşüş trendinde. İçeride kalanlara Allah yardım etsin. Yani bayağı bir tepeden yüz seksen T L'den yüz yetmiş beş T L'den hisse yani bayağı bir düşüş gerçekleştirmiş. Haftalık olarak bakalım bu hisseye. Haftalık olarak baktığım zaman evet yine benim meşhur kırmızı yere gelmiş haftalıkta. Ve aslında oradan düşüş sağlanmış. Oraya kadar. yirmi bir kırk dört ki bu yirmi bir kırk dörtün altına düşerse bakalım o eksi on sekiz diyor. O da bir öyle bir şey imkansız olacağı için e, buralardan dönmesi gerektiğini, dönebilir diye tahmin ediyorum. Tabi biraz önce de dediğim gibi günlükte e, şu trendi kırdığı zaman, buradaki trendi kırdığı zaman düşüş trendini artık yükseliş trendine bağlar diye düşünüyorum. Şu an daha net bir şey yoktur. Ama şuradaki kırmızıyı kırdığından dolayı, şu kırmızıyı kırdığından dolayı artık bura ve buraya yani düşmeyi sağlamış. Başka bir hisseye bakalım. <coughs> Şöyle. Bugün endeks gelen haberden dolayı yüzde altı yaptı. Çoğu hisse tavan yaptı. Şimdi ben durdurdum. Şuna baktım. Rastgele bir hisseye bakıyorum.
Öyle bir hisse takip ettiğim yoktur. Yani videolarımda. Kendi çapımda takip ettiğim var. O da bende kalsın tabii ki. Evet. Günlük olarak, günlük olarak S D T R fena yerde durmuyor. Güzel bir trend desteği sağlamış bu tarafta. Tekrar şurada da bir trendi var. Şuraya. Zaten programım otomatik çizip hallediyor. Her şeyi otomatik hallediyor. Daha önceki videodan hatırlayın. Hissemiz güzel yerde. Yani S D T R genelde savaş haberleriyle gündeme gelen bir hissedir. Savaş olduğu zaman hareketleniyor. Savaş olmadığında yataya bağlıyor. Haftalık bakalım. Trendleri de evet. Burada E iki yükseliş trendine girip şurada e, yaklaşık olarak iki yüz sekizi kırarsa şuradaki değerler takip edilebilir. Bu değerler takip edebilir. Ama her zaman dediğim gibi şu en son değer dikkat. Orada yatırımcının karar vermesi lazım ki oralara çıkarsa. Çünkü ondan sonra boğa, boğayı bitirmiş, artık ayıya geçecek anlamındadır. Ee, haftalık baktığım zaman haftalık bakalım. Şunları bir sileyim. Hissemiz haftalık olarak maalesef ki ayı bölgesinde. Ee, haftalık olarak yani şu, şu en önemli olan trend budur. Diğer, şu diğer trendler fake'tir, aldatmacadır ki aldatmaca olduğundan dolayı tutunamadı. İlerleyen haftalar, günler mi diyeyim, eğitim dersini tam verdiği zaman neden aldatmaca olduğunu daha detaylı anlatırım. Maalesef ki hani bir söz vardı, her gördüğünüz sakallı dedeniz değildir mantığı vardı yani. Ee, her gördüğünüz grafikte hemen buraya kırdı atlamayın. Yoksa üzülen taraf olursunuz. S D T R şurada bir trendi var. Bu trendi devam ettiriyor. Güçlü bir trenddir. Artık bunu aşağıya kırarsa şu trendi devam ettirir. Yani yükseliş trendine tam girmemiş olarak görüyorum. Neden girmedi? Ay bölgesindedir hala. Ne zaman ki boğaya geçerse o zaman trendi sağlanmış olur. Genel itibariyle iyi de değil, kötü de değil, normal ama uzun vadede kesinlikle yatırımcıya kazandıracak hissedir bu. Bugünlük videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun.